Uzun bir yaz tatilinin ardından öğrenciler sınıflarına kavuştu. Erbil Uluslararası Maarif Okulu'nda iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim ve öğretim yılı bugün itibariyle başladı.
Öncelikle hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılını açmış bulunuyoruz. Elhamdülillah hiçbir eksiğimiz olmadan bugün başarılı bir şekilde eğitimimize başladık. Gördüğünüz gibi öğrencilerimiz çok heyecanlılar. Öğretmenlerimiz yaklaşık üç haftadır oryantasyondan geçtiler. Kendilerini bayağı bir güzel bir hazırladılar eğitim öğretim yılı için. Bildiğiniz gibi e, maarif okulları e, diğer okullardan e, farklı, e, vakıf okulu olduğu için e, ticari bir maksadı olmadan sadece iyi öğrenciler yetiştirmek için e, burada. Bu, bu amaçla e, dünyanın birçok e, birçok ülkesinde okullarımız var. E, bundan dolayı e, çok şükür e, her sene e, giderek öğrenci sayımızda bir artış var. E, öğretmen kadromuzda bir artış var. Ve kalitemizde de her e, giderek bir artış var çok şükür. E, şu anda mesela geçen yıl bin, binin üzerinde öğrencimiz vardı. Bu sene de tam full kadro olarak e, yine bin yüz bin iki yüz civarında e, öğrenci bekliyoruz. Şu anda neredeyse e, kadrolarımızın e, E, birçoğu doldu. E, yani şu anda ilkokulda e, bütün sınıflarımız doldu. Yeni öğrenci alamıyoruz. Bundan dolayı da ben e, okulumuza teveccüh gösteren ama yer olmadığı için alamadığımız velilerimizin de, velilerimizden de özür diliyorum. E, keşke imkanlarımız olsaydı da başka e, yerimiz olsaydı onları da alsaydık. Ee, dediğim gibi çok güzel bir teveccüh var. Erbil halkından, bölgenin halkından okulumuza çok e, teveccüh var. E, okulumuzun da e, e, halk tarafında, e, e, insanlar tarafından benimsenmiş durumda. Yani kalitemizde, kadromuzda e, çok şükürler olsun. E, dediğim gibi şu, şu anda eğitim öğretim yılına başladık. Her geçen gün kalitemizi de artırarak eğitimi, eğitime devam etmek istiyoruz. Daha iyi günler bekliyoruz inşallah.
Yeni eğitim öğretim yılı için çok heyecanlıyız. Uzun bir tatilden sonra öğrencilerimizi görmek bizim için heyecan verici, mutluluk verici. Öğrencilerimiz bizi görünce sarılıyor. Biz dolayısıyla çok mutlu oluyoruz. Tabii tüm öğrencilerime ve öğretmen arkadaşlarıma eğitim öğretim yılında başarılar dilerim.
Çok çok güzel bir yıl olacağını hissediyorum ve çok stresliyim. Aynı zamanda çok mutluyum yeni yıla gireceğim için. Ve arkadaşlarımı yeniden gördüğüm için özellikle öğretmenleri çok mutlu hissediyorum. Yani çok teşekkür ederim onca emekleri için ve inşallah güzel bir yıl geçireceğiz beraber.
Tabii ki de çok mutluyuz. Yeni öğretim yılı çok yani mutluyuz. Evde çok sıkılıyorduk. Geliyoruz şimdi, derslerimiz başlayacak. Çok mutlu olacağız. Öğretmenlerimize çok teşekkür ediyoruz bize yardım yardımcı oldukları için ve teşekkürler demek istiyorum bütün öğretmenlerime ve müdürlerime.